Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Crysis iki oynayacağız.
Achieved with CryEngine three.
Ee, inşallah donmaz çünkü bazen donuyor. Ee, evet. Birkaç kasılma gördüm demin. Evet, ben bu oyunu daha önce bitirmiştim çünkü şey, o yüzden silahların özellikleri falan açık olacak. Yani niye bu böyle hacker mı falan derseniz, yani hacker falan değilim. Evet, gördüğünüz gibi oyunu şey yapmıştım. Görevi yeniden oyna diyeceğiz. İkinci şanstan başlayacağım. Acemiydi. Er yapalım bunu. Acemi de bitirdim ilk önce. Çünkü silahlar falan çıksın diye. Kolay da bitirdim. Şimdi Er'den yeniden başlıyoruz. Evet, loading bölgesi burası. <laughs> Şey gibi çıktı burası ya. Ee, bir tane oyun var böyle. Sanki o giysinin içinden bakabiliyorsun gibi bir şey oldu. Onun gibi bir şey. Yani benim oynadığım şey. Ee, şimdi Crysis iki <coughs> Crysis iki oynayan birçok adamımız vardır. Kesinlikle vardır. Hani Crysis üç çıktı nasıl olsa. I P A Multiplayer K diye. Ee, onu alacağım. Onu da çekeceğiz. Ama ben onun son sürümünü bekliyorum. Yani full Crysis üç çıksın. Onu bekliyorum sadece. O yüzden şu anlık Crysis üç çekmeyeceğiz. Ee, Crysis üçü çekmemiz için şey e, daha var. Hani böyle Crysis ikiyi bitireceğiz daha. Yani Crysis biri çekecektik ama arkadaşlar da C D olmadığı için bende de yok. O yüzden çekemedik. Öyle seriden başlayarak gidecektik. Ama gidemedik. O yüzden şimdiden söylüyorum. Crysis üçü Crysis iki bittikten sonra çekeceğiz. Evet, ikinci bir şans. Bir de bende şu sorun var. Ee, böyle kasılma değildi. Evet, kasılma. Video, video çekerken hep kasılıyor. Normalde kasılmıyordu. Evet. Şu an bizim oynadığımız adam Prophet. Ee, Prophet değil, Alcatraz. Ölmüş olan adam şuradaki Prophet. Şuradaki. Ha, evet, şuradaki. Ben de ses çıkmıyor videolarda. Ee, o yüzden geçebiliyor muyum? Onu soruyorum. Bakıyorum. Evet, geçilmiyor, izleyeceğiz. Evet, bende bu sesler çıkmıyor. Evet, bende bu sesler çıkmıyor. Bu yüzden e, biraz daha, evet, burada alt yazı falan çıkardım. O yüzden ses çıkmadığı için alt yazı çıkardım.
Sen savaşa hoş geldin. Hoş bulduk. Nasıl gidiyor? <laughs> Beni unutma. <laughs> Evet, gördüğünüz gibi şu an kasılma var. Çünkü video şey video çektiğimiz için şu an kasılma var. Ee, evet, burada sesler çıkıyor. Oyundaki seslerin hepsi çıkıyor. Ee, evet, onda bir sorunumuz yok.
Ben Doktor Akile Roy. Kriz durumu ilk yardım ekibi
Kriz durumu diyor ya. Dünya zaten yani bir krize sürüklenmiş.
Prophet, ben bu.
Evet.
Beni duyuyor musun? Prophet? Prophet, dinle beni. Beni duyuyor musun bilmiyorum fakat senin için geliyorlar. O askerleri bulmalısın.
Evet, ben hızlı bir oyuncuyum. Arada ölmeler falan da olacak. O kadar da iyi bir oyuncu değilim.
Sistem yetkileri
Aha. Bizim şerefsizler askerleri burada.
Sistemler devrede. Tehlike tespit edildi.
<laughs> Tam bir fail oldu. <laughs> Ulan var ya, böyle bir şey olamaz ya.
Taktiksel
Silah, ekipman ve yedek taktiksel
Silah, ekipman ve taktiksel fırsatları tarayın. İzole yaklaşma fonksiyonu güvenli mesafeden inceleme imkanı sağlar.
Anladık anladık. Şunları yapalım. Orada işaret.
Dinle Prophet. Cell tüm şehirde seni arıyor. Koordinatlarımı gönderiyorum. Buraya gelmelisin.
Kalkan ilerle.
Evet, bakalım. Evet. İlk önce falan. Evet, sanırım bunda yoktu. Kim?
Evet, gördüğünüz gibi ben bunların hepsini çıkardım. Yani normalde ilk başladığınızda bunlar yok. Yani o yüzden niye bende yok? Bu adam hacker mı demeyin. Yani bunlar yok bende. Ayıp. Sizde bunlar olmayacak ilk başlarken. Geber. O da neydi? Düşman. Bak ya. Evet şöyle. Hey, kasma geçmiş. İyi. İnşallah kasma da olmaz. Yani genelde olacak. Yani mutlaka olacak. O da neydi?
Sistem yetkileri devredildi.
<laughs> Allah var ya.
Düşman farkındalığını gösterir. Maksimum gizlilik.
Ben de bir de bu gizlilik, güç ve zırh özellikleri de açık yani. O yüzden bende olan şeyler sizde olmayacak ilk başlarken. Evet, biz şu an öğretiyoruz. Gördüğünüz gibi şu an benim hepsi açık değil. Şunları açacağım. O zaman herkes açık olacak. Yakında kalan mı tehdit almayacak. Bu sefer bundan yok. Evet. Şu an
Benim anlamadığım Lockout'un bu giysili herife niye bu kadar kafayı taktı?
bizim asker nerede?
Tane işimiz var.
Giysi ciddi bir biyolojik tehdit oldu.
Ana.
Prophet şehirde giysiyle gezip haklardan.
Oha!
Nefes almıyor.
Nereden gördünüz lan? Geber geber. Pis. Bakın buraya mutlaka bir bomba atacaklar.
Derhal cevap ver.
<laughs> Dostum cevap ver. Evet, ben bunun bütün serisini çekmeyi planlıyorum. Yani ilk bölümden geleceğiz.
Prophet, beni dinle. Tahliye merkezinin hemen dışında.
Aa, oraya gelmem lazım.
Buraya gelmen lazım. Ne kadar dayanabilirim bilmiyorum.
Tabii ki de oraya gelmem lazım. Gerizekalı. Hay Allah'ım ya. O zaman seni nasıl kurtaracağım? Evet, burayı açalım. Bak. Vizörü açalım. Şu.
Yürüyün, gidiyoruz. Dağılın.
O zırh nerede çıkıyordu? Ha, evet hatırladım. O zırh böyle güç mermileri falan geliyordu. Bak.
İşte ben geldim. Sen de gel. Bakayım. Pat pat. Hani. Ya görmez mi bu kadar? O. <laughs> Küfür etti gerizekalı. Ya şurada bir yerlerde gizli yer olması lazım. Evet, zaten gördüm. Evet. Şu enerji azalımı, e, enerjiyi azaltır diye bir yer var. Evet, o cidden çok işe yarıyor gizlilik modunda hemen hemen. Gördüğünüz gibi az gidiyor enerji. Aa, hayır. Evet, enerjinin dolmasını bekliyorum.
Aramaya devam. Kesin buralarda bir yerde.
Yemin et. Ben ne merak ediyorum nerede olduğunu.
Alternatif rotaysa Yol işareti güncellendi.
Enerji az, ben bu yüzden böyle ilerliyorum. Ee, böyle daha az enerji gidiyor. Sırf can yapalım. Oha oha. Ya kaçamazsın oğlum. Magnum tekerleği alını. Tamam işte. Headshot. Ronin kill kill. Holy dude. Evet. Gidelim.
Prophet, sel askerleri her yerde.
Prophet ha ha Prophet ha burada bak Prophet.
Kaçman lazım. Laboratuvarda buluşuruz. Acele et.
Evet, kasılma başladı. Şimdi şehre gireceğimiz için kasılma başlayacak.
Karantina da buraya kadar.
Ee,
Zavallılar. Evet. Sıhhiyecilerin hiç şansı olmamış. Arkadaki cesetleri gördün mü? Hepsi erimiş, leş olmuş, halsiz.
Sizi öldürmek için düşmanınıza yaklaşabilirsiniz.
yemin et.
Peki, eviniz depreme karşı ne kadar dayanıklı? Kaliforniya'da yaşamıyorsanız bu soru size gereksiz geliyor olabilir. Ama yanılıyorsunuz.
Oha.
Son üç yılda Birleşmiş
Sistem yeniden başlatmayı deniyor. Ön tahliye aktif. Ön tahliye tamamlandı. Beklemede kalın. Manyetik kilitler açıldı. Uyarı. Yabancı kirlenme algılandı.
Allah kahretmeye.
Otomatik sistem kapatma başlıyor.
Güvenlik kapılarını zorlayıp aç.
Normalde de böyle olacak. Ben komiklik olsun diye yapıyorum.
Uuu, hava ne güzelmiş lan. Oğlum bir dakika. <laughs> Oğlum bir dakika gittik, ne yapmışsınız lan şehre? Var ya. Şuraya bak. Oha, tank patlamış abi. Oo. İğrenç. Erimiş. Oo, geber pislik. Evet, şu an gördüğünüz o araç. Araç da demiyorum çünkü bilinmiyor.
Dinle. Giysi bağlantısında şiddetli bir şey oldu.
O gemi böyle o uzaylara atıyor.
Her şey kapandı. Şimdi normale dön. Buraya acele gelmen lazım. Her şey dağılıyor.
Adı neydi?
Her yerde hastalıklı insanlar, zavallılar. Sel de onları vuruyor. Üstelik şimdi de sefler geliyor.
Şimdi ha, Sef.
Bak, metroyu kullan, caddelerden daha güvenli.
Anladık anladık.
Umarım yanında askerler vardır.
Maksimum zırh. Zırh, hava giysinin dış yüzeyini hasarı emmeye ayarlanarak kullanacağın savaştaki sağ kalma oranını artırır. Zırh modu için enerji gerekir. Patlayan cephane yanında sağ kalma oranını artırır.
<laughs> Ya şerefsiz ya. Bak bak. Oğlum boş boş işte ya. Ulan yukarıda gidiyor. Hay mal ya. Hay Allah'ım, o duvarın arkasına saklanır mı ya? İşte çocuklar, işte gördüğünüz gibi bilgisayar haklı. Evet, böyle gerizekalı bir tane şuradaki
Pekala. Of!
buradan da çok
Leşlerle uğraşmak ne zaman? Asıl ben bu aşağıda seflerle dövüşmeyi mi yeğlerdi? Bu pisliği temizlemekten iyidir. Bunu Bordo bölüğüne anlatsak. Sefler temizlemedi. Adam haklı beyler. Burada işimiz kolay. Şehir merkezine dahil hop. Bu mu kolay? Onlar da insanlar. Onlar artık insan değil. Biyolojik değil. Tamam. Bu kadar yeter. Blanket. İşini kontrol et.
değiştirdim. Yok Allah.
Bir yemek lazım.
<laughs> Aa!
Anlaşıldı.
Maksimum gizlilik.
Oo, çok fena geldi. Aa, girince buradan mı çıkıyormuş? Güzelmiş.
Geçmişte bu görevi ulusal muhafızlar yapardı ama son üç dört yılda yaşanan çevresel felaketler, sel gibi bir özel askeri birliğin vergi ödeyenlere iyi bir tasarruf sağlayacağını gösterdi. Bronson yönetiminin çığır açan politikası işe yarıyor.
Eric Rawson. Başkan dediğin öyle olur.
Doğru Derek, haklısın.
Demin kasılma oldu, özür dilerim. Hiç de konuşmuyorum. Çünkü oyuna daldım. Evet. İlk bölüm böyle geçiyoruz.
Ee, Prophet, belki de metro çok iyi bir fikir değil.
Aa, doğru ya. İlk bölüm böyle geçmiyor.
Hemen altından düzinelerce ısı sinyali alıyorum. Oradayken adımlarına dikkat et.
Uzak dur benden! Uzak dur benden lan!
Ah! Bu bir duvar. Uzaklaş oradan Prophet.
Yenemezsin, çok büyük bu.
Alternatif bir yol bul.
Evet. İlk bölüm böyle geçiyoruz. Evet, bir dahaki videomda görüşmek üzere.